Demir adam benim için deli gibi biri diyor.
Değişik olan şarkı bölgesini anlamıyoruz.
Çünkü benim sözlerim onu biraz incitiyor. Yaptığım bu rapi sevmedi.
Yani şarkının zor kısmı
Ah. Deadpool. Benim adım Deadpool. Sadece beynimin yüzde beşi benim keşin
işte.
söylüyor. Ama gelip gizli gizli o da beni dinliyor. Oturup dünyayı yine do yok. Dün flash'tan borç aldım. Kimse bilmez henüz ama ben bir dahiyim.
Bakın bu, bu yani biliyoruz.
Bu sadece beynimin yüzde beşi benim keşine.
Bu anı anlamadık.
İşim yok peşine, eşimle gidebilirim. Ve keşine peşine eşip eş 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 değişik bir şeyim. Yaptığım bu flow ya benim gibi dövüş ya da Joker gibi ol.
Şarkıda anlamadığım an bu.
Ben Metallica'yım. Bu şeyde rock'n'roll. Sen çatlaksın. Onu bile bana sor.
Ve Hulk'ta da anlamadığımız bir an vardı galiba. Hulk şarkısında var mıydı anlamadığımız bir an, bakalım. Hulk.
Havaya geldim şimdi sana gelirken.
Direrim bu hak.
Ah he.
Döndürün ömrünün gökyüzün gözümün önümün.
He.
Hulk halime büründü. Resmen canavara dönüştüm. Atladım yanına ve vurdum duvara. Yumruklarımla dövüldüm çünkü kötüydün, bana geldin. Benim için artık ölüydün. Zıpladım yanına ve girdim havaya. Geldim şimdi sana gelirken.
Bak bu.
Söndürün döt döt döndürün ömrünün gökyüzün gözümün önümüne kadar ölümün kötünün ölüsü.
Deadpool'u da göstereyim sonra bay bay. Sonra bay bay yapalım arkadaşlar. Çok kısaydı ya. Keşke biraz uzun.
Deadpool, Deadpool, adım Deadpool. Sen de söyle Deadpool. Evet. Benim adım Deadpool, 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 Deadpool. Demir borç aldı, cebimde beş kuruş yok. Dün flash'tan borç aldım.
Bakın.
Kimse bilmez henüz ama ben bir dahiyim. Bu sadece beynimin yüzde beşi benim keşine. İşim yok peşine, eşimle gidebilirim. Ve keşine peşine eşip eş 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 değişik bir şeyim. Yaptım ben söyle.
Yani
Benimle birlikte. Hadi. Adımı söyle söyle sene sen de. Bu yüzden bu rap edebiyatıysa ben de Tevfik Neyzen ve de keyfimdeyse.